Selam. Uzun bir aradan sonra tekrar kamera karşısına oturabildim. Çok derin eğitimlerden ve bunları hazmederek ancak buraya gelebildim. Bir önceki videomda çok güzel yorumlar aldığım için hepinize çok teşekkür ediyorum. Belli ki bizim ilişkilerle ilgili bu memlekette hakikaten ciddi sorunlarımız var. Önce erkek arkadaşlarla başlamak istiyorum. Çünkü en çok sizlerden yorum geldi. Ee, ilk etapta bu cinselliğe, cinsellik ve ilişki dediğimiz konuya biraz girelim. Biz karşıdakinden ne bekliyoruz? Bir tek seks mi bekliyoruz? Yoksa biraz daha fazlasını mı istiyoruz? Bir kere orayı bir açalım. Bugüne kadarki ilişkilerinizde nasıl gitti? Nerelerde tökezlediniz? Hep kadında mıydı konu? Bir oraya bakalım. Bugüne kadar bu memlekette kadınların ne kadar büyük programlarla yüklendiğini hepimiz biliyoruz. Ayıplarla, günahlarla, işte kadın böyledir, kız şöyle durmalı gibi daha doğduğumuz andan itibaren zaten iki kutupa ayrılmış bir toplumuz. Erkekler belli bir şeylerde kalıyor, kadınların da görevleri belli bir yerde diye. Ama gör, görüyoruz ki sonuç olaraktan toplumda hakikaten kadınların da erkeklerin de zorlandığı en büyük konunun ilişki olduğunu hepimiz fark ediyoruz, değil mi? Burada bir kere bunu açmamız gerekiyor. Erkek olarak sizler duygularınızı nasıl ifade ediyorsunuz? Kendinizi nasıl ifade ediyorsunuz bir kere? Bu çok önemli. Kadın çok yönlü, evet, çok konuşuyor gibi geliyor erkeklere. Ama konuşarak bir sonuca varmak için bu dürtüsü var. Bu bizim içimizde olan, var olan bir program. Sizler de ketum ve geride durup en sonunda patlayarak bir yere geliyorsunuz. Ve o zaman da zaten bütün köprüler yıkılıyor. Biz önce kendimize geri dönmek zorundayız. Kendimizle olan ıı, bağlantımızı, ilişkimizi toparlamamız lazım. Kızgınlığımız, acaba o anda çıkışımız karşı cinsteki kişinin yaptığı bir tavırla mı ilgili, yoksa daha önceden arkamızda getirdiğimiz küfedeki bir sürü e, çöpten bir parçanın sonucu mu? Bu çok önemli. Bu arada evet, kadınlar buzdolabı gibi diyenler oldu. Çok şaşırdım. Yani şaşırdım, bilmiyor değilim. Evet biliyorum ama bu kadar çok buna benzeyen yorumun gelmesi beni çok şaşırttı. Ee, önce bir kere kadının Bu konuya yavaş yavaş getirilmesi gerekiyor. Bizim toplum olarak bütün dünyada Hollywood'un vermiş olduğu bir program var. Bize işte o muhteşem kadınlar, istekli, yatakta harikalar yaratan kadınlarla beynimiz dolduruldu. Bütün kadınlar güzel, hepsinin bedeni fıstık gibi. Ama realiteye bakalım. Biz acaba o filmlerin içinde olan insanlar mıyız? Yoksa çok normal miyiz? Biraz onların dışında ilerlememiz lazım. Sonra da bu kadınların bu kadar travmayla, bu kadar baskıyla size gelmesi ve ondan sonra da hadi bakalım sevişelime geldiğimiz anda nelerle karşı karşıya olduğunu bir görmeye çalışın. Sizler bol bol porno seyretmiş insanlarsınız. Bakın kadınlar daha az porno seyreder, erkeklerin hepsi ama hepsi çok genç yaştan itibaren porno seyrediyor. Ve porno mekanik bir birleşme. Yani orada bir senaryo var, birisi hazırlıyor. O kameranın arkasında yüzlerce insan var ve orada bu filmi size sunuyorlar. Ama aslında hayatta, realitede bu böyle değil. Kadının daha önce de söylediğim gibi bir su olduğunu söylemiştik. Erkeğin de ateş. Peki evet, erkek çok çabuk heyecanlanıp harekete geçebiliyor ama kadını oraya getirmek lazım. Şimdi rıza çemberi diye bir çalışma var. Orada çok yavaştan almak gerektiğinden bahsediyor. Yani ben yavaşım diyen bile onu bile yarı yavaşlığa indirebilir misin sorusu geliyor karşımıza. Kadına şefkatle ve bilmediğimiz travmalarla nasıl başa çıkacağını tespit edemediğimiz bir yerden yavaş, şefkatli ve güven vererek gelmemiz lazım. Türk toplumunda neredeyse herkes cinsel tacize uğramış durumda. Bunu hazmetmek o kadar kolay bir şey değil. Hele bir kadın olarak eğer zaten bunların ayıp ve günah olarak işlendiği bir program varsa içimizde, cinsellikte de bunu açamama konusu var. Türkiye'de vajinismus en yüksek oranda olan ülkelerden biri. Yani demek ki burada kökten geliyor. Belki aile içerisinde yaşanmış travma vardır ya da atalardan gelen. Sonuçta hücrelerimizin hepsi bütün enformasyonu hatırlıyor. Bu artık bilim tarafından kabul edilmiş bir durum. Yani karşınızdaki öyle kapris bir tek yapıyor diye düşünmeyin. Sevgiyle, sakinlikle ve şefkatle ilerlemekte fayda var. Bütün bu konuşmanın üzerine sana küçük bir alıştırma vermek istiyorum. Partnerinle yapabileceğin. Bu da herkes kendi başına yapacak ve ondan sonra bir araya gelip bunu paylaşmanızı isteyeceğim. Dört tane kağıt al. Birinci kağıda kendimle olan ilişki nedir? Bir yaz.
Nasıl bakıyorum hayata, ben e, nerelere reaksiyon veriyorum, kendime nasıl ilgi ve şefkat gösteriyorum, kendime nasıl bir bakım sunuyorum gibi. Sonsuz tabii. Bırak aksın. Tek tek yaz, kısa kısa, illa hikaye yazmaya gerek yok. Başlık şeklinde bir sayfaya bunu yaz. Bir diğer sayfaya benim kendimden isteklerim neler? Yani kendi isteklerimi görmek açısından hayatta benden bana gidecek olan istekler bunlar. Bir onları yaz. İşte şurada durmak istiyorum. Belki büyük şehirde oturmak istiyorum ya da ben artık büyük şehirde oturmaktan yoruldum. Küçük bir sahil kasabasına gitmek istiyorum. Bu bir istektir. Sonsuz isteklerimiz var. Ama hani bunu çok maddi taraflarda tutmadan birazcık da kendi içsel gelişimimizle de ilgili olsun. İlişki ve başka insanları koymadan benle ben. Üçüncü kağıda kendime koyduğum sınırlar neler? Bu tabii çok enteresan çünkü aslında ilk başta böyle bir yok ya benim öyle bir sınırım yok gibi bir yere geliyorsunuz. Ben kendime yaptım ve çok enteresan oldu. Üç tane şey yazıp ondan sonra da yarım gün üstünde oturdum hani. Evet, neler koydum bugüne kadar? Bu sınırlarım var mı hala bende yoksa çalıştım mı? Onları görmek açısından çok önemliydi. Siz de vakit tanıyın kendinize. Arada bir bu listeye gidin, bakın, e- eklemeler yapın. Hikaye değil, çok kısa ve öz bir şekilde. Dördüncü kağıda da benim anlamım ne? Benim yaşam amacım ne? Neye çağrı hissediyorum? Benim, benle ben hep, hep bu dördü de benimle ilgili olan. Bunları yazın. Vakit tanıyın. Belki işte bu, bugün başlıyoruz. Haftaya atıyorum salı günü buluşalım. Bunun üzerinden konuşalım. İki tarafta, iki partner de açık ve net bir şekilde bunları birbiriyle paylaşsın. Çok enteresan, birbirinizi tanımak için, nerede durduğunuzu görebilmek için çok önemli bir çalışma. Ve eğer kalbinize yatıyorsa yorumlara da koyarsanız, size etkisinin nasıl olduğunu benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Size kolay gelsin. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.